Şimdi sizinle beraber buradan e, olmayan karakterlere basacağım. Biraz dönüyor telefon. Arkadaşlar ben de şu an telefon tutuyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani atarsanız da seviniriz. Arkadaşlar. Evet çünkü 9 aboneyiz Ona abone olacağız. Arkadaşlar mega kutuyu atacağız. Kuzeymin hesabında bir de arkadaşlar benim şöyle bir şeyim var. Şöyle bir taktiğim. Yani bunu da ben buldum. Arkadaşlar bir kere ben denemiştim bu taktiği 8 yazmıştı. Ve kollet çıktı arkadaşlar. Evet. O yüzden kollet için de yani siz şey abone ve like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar Bayrın çıkar inşallah yeni geldi biliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar böyle ben çok yapıyorum da. Ay arkadaşlar özür arkadaşlar dilerim. Arkadaşlar yavaşça basacağız. Bas kuzen. Şimdi arkadaşlar biraz ikimiz bekledim. yapacağımız için biraz hem bekleyeceğiz. O yüzden Aynen. Bir, ben aldım. 5 saniye bekliyoruz. 5. Benim bir bört, de küçük kuzenim var. O da atacak. 3. <laughs> evet. 2. 1. 0. Arkadaşlar 6 yazdı. arkadaşlar. Yavaş atacağız. Doğru. Ya bir sırayla. Jackie sen aç. Barley Dur ben Yürü. açıyorum. Aynı anda. Ben. Arkadaşlar. arkadaşlar, bunun içinde de atar mısınız like? Çünkü Arkadaşlar, aksesuar çıktı Karlı. Olsun arkadaşlar. Aman arkadaşlar ben gidelim. biz bir de yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu dakika. Aç. Şunu da alalım bunu. Neye ver? Sen Süper. şuna verelim. Edgar'a verdik arkadaşlar. Edgar'ı da istersen bir yükselt. Büyükseltelim şöyle. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Videomuz böyleydi. Abone olmayı ve like atmayı